Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin en özel ve en güzel karelerinden, en muhteşem paylaşımlarından yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın birbirinden özel, birbirinden güzel karelerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.